Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ege. Bugün sizlerle arkadaşlar Duck Season'a devam ediyoruz. Hatırlarsanız en son New Game Plus'a falan açılmıştı. Oyunu bitirmiştik iyi sonda. Yeni üç üç beş bir şey vermişti. <clears throat> Oh. Bakın bu arada oyunu bug'a sokmanın yolunu buldum. Sonsuza kadar buna tıklayabilirim. Hızlı tıkladığım sürece oyuna girmiyor. Ve böyle de durabiliyor. Neyse girelim. Şükür kavuşturana. Hmm, birkaç şey öğrendim. Mesela günleri atlama varmış. Ee, kötü son yapmayı düşünüyorum. Bu bölümde. Ee, sonlarına da baktım. Nasıl yapıldığına dair. Artık bütün sonların nasıl yapıldığını biliyorum. Ha bak şey sonunu yapalım. Nuke ending diye bir son varmış, onu yapalım. Güneşe sıkınca oluyormuş. E, olmadı. Allah Allah. Abi olmuyor. Durun bekleyin, telefondan bakayım. Silah altın yapmam gerekiyormuş. Nasıl olacak abi altın? Sağ gold de abi. Mesela ne bileyim. G T A San Andreas oynuyoruz sanki. <coughs> Bu arada mouse yenilemem güzel oldu ya, hiç dıt dıt çıkıp durmuyor. Bu arada o zaman kötü son yapmaya başlayalım. Ona vurmam gerekiyormuş kötü son yapmak için. Kaçma lan. Ben bitmiş. Bir sonraki bölümde nasıl altın silah altın yapılıyor ona bakıp gelirim. Şimdi oyunun ortasında o kadar bölmeyeyim.
Oğlum Adanalı mıyız? Niye güneşe sıkalım ki? <laughs> Adana'ya gönderme. Duck Season adlı oyunda Adana'ya gönderme yapıldı. Bu arada kötü son yapıyoruz. Umarım arkamda belirmez. Ama öyle bir şey yoktur umarım. Ben bu köpeği seviyorum ya. Tatlı köpek. İçimden pek vurmak gelmiyor bu köpeğe. Ama öyle gari. İt ol it. Boğazıma bir şey kaçmış ya. Bu arada arkadaşlar mikrofonu bir süre kullanmayacağım. Bir pamuk al balasıya veya bulasıya kadar. Çünkü yani sesi aşırı da kaliteli gelmiyor. Var mı şimdi abi? dört beş. Bunun bir kısa yolu varmış abi. F bir F iki falan mı? Ne bileyim C T R L Shift mesela Tab beş mesela yok mu oğlum ya? Onu günler atlayabiliriz hani. Mesela Space bas. Mesela böyle yap, olmuyor. Ya kazıklandım ya da başka bir bok. Hani nasıl günler atlanıyor? Bana bir şey denemek istiyorum. Sanki bu altına atmıyordu mermileri ya. Bana mı öyle geldi?
Ee, bununla bir sürü easter egg falan yapılıyormuş. Tabii ki de oyunun küçük bazı bug'ları olabiliyor böyle. Çıkar mısın artık oradan? Lütfen çık. Oğlum şaka mı? Çık artık şuradan. Çık, evet evet çıkarsın. Hadi çıkarsın bak hadi. Gel şuraya bak, çıkarsın sen oradan. Bak gel ulan şuradan. Ha şaka gibi. Abi niye her alışımda şu kitap bug'a girip duruyor? Ben başka bir şey de alamıyorum. Gelir misin artık şuraya? Ne oldu lan? Kitaplığın içine girdim. Oğlum gel artık ya. Şaka mısın sen? Ulan. Ha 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 aynen aynen. Ha, oh şükür elhamdülillah. Ay yanlış şeye gitti. Ben mesela pizza atarım, kapatırım televizyonu falan filan diye düşünmüştüm. Ha, bu arada bu haldeyken de yani bir şeyler var göstereceğim. Birkaç easter egg var, onları göstereceğim. Ah.
Wow. Oyun kastı. Sakin, tamam. Bak mesela Some dogs call to help. Ko aynen. Falan ya.
Hey hunters, it's Duck season, so that means we got a lot of first-time hunters out there.
Şş, kötü şey yaptım.
I'm gonna teach you how to use your shotgun today.
Bazı köpekler şeye gitmesi gerekiyor.
All our shotguns come preloaded, so
Hadi izleyelim bakın. Ama maalesef izleyemiyoruz. Takar mısın şunu? Şükür. Aynen böyle oluyor. Arkada da aynı görüntü var. Bizim hani kapımızı çalıp geliyordu ya. Şey yani bunda da aynı. Hiçbir kaseti izleyemiyorsun. Ha. Bu arada arkadaşlar üzgünüm, boğa-, boğazımda bir şey var. Kanepe niye burada bir kanepe var? Sorgulamıyorum. Buranın kaplaması mı yok yoksa farklı bir şey mi? Aa bak ben buraya hiç çıkamamıştım. Aa, aa, aynen bak biziz işte bu. Çocuk biziz. Galiba bu fotoğraf sadece bu haldeyken gözüküyor. S P. Yani deniyorum işte ya. Ne bileyim gizli bir easter egg falan filan ortaya çıkartırım belki diye. Ama pek de olacağı benzemiyor yani. Şu camdan fırlatsak ne olur acaba bunu? Acaba yine kedi şey var mı? Yok. Sonsuzluğa gitti. Bazı işte şey garip eksikler var. Goblins. Ghouls. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Ne yazıyor? Üstüne bir şey yazıyordur. Warning. Repeated watching of the film ghouls. Oh. Oy gözüm aldı lan. What the f... Aç şunu.
Bu arada oyunda gizli sonlar var herhalde. Çünkü bunların hepsi birer son edi- ediyormuş. Ve bunlardan birkaç tane var. Ee, yedi son. Bir de gizli bir son var ama galiba açıklanmamış, hala gizli olan sonlar da var galiba. Çünkü bakın burada da şeyler var ve ben buga girdim. Dünyaya attım, bir şeyler oldu. Ha yok şey. Ah oyuna çarptı. Normale gidiyoruz. Acaba elimde Kit Wizard mı olması gerekiyor şu kitaptan? Böyle bir kitap var mı acaba ya gerçekten? Varsa belki oyunla ilgili spoiler veriyoruz. Veya şey, gizli bir son açıklıyor mesela veya gizli bir Duck Season düşünsenize, bir key veriyor size, Duck Season ikiyi oynuyoruz. Bu arada Duck Season iki çıkacak herhalde, öyle bir şey. Lütfen, heh tamam. beş, altı, on. Bu şey Fiesta Ending adlı ben yaptığımız iyi son yani. Sonları nasıl yapıldığına baktım ama ıı, ne olduğuna bakmadım. Abi kötü son ne olabilir ya, merak ediyorum. Acaba köpeğin kim olduğunu öğrenir miyiz? Oh. Oh dur, kulağım kaşındı. Bu arada şunu fark ettiniz mi? Arkada biz hala devam ediyoruz. Sadece ördekler falan duruyor.
Kaçtı mı kaçmamış mı var? Gmod göndermesi var bir de oyunda. Allah boğazımda bir şey var ya. Umarım arkada belirmez ya. Abi ne oluyor lan orada? Yazık lan orada ne oldu? Şunu merak ediyorum. Acaba kötü sonda ne gibi korkutucu şeyler, hmm, ne korkutucu silsileler dönüyor? Oyun ne gibi değişiyor? Yani demek istediğim şu, korkuya dönüyor. Korku oyununa dönüşüyor. Ee, falan filan işte falan. Umarım jumpscare falan yoktur. Ha bu şu renk falan yeşildi değil mi? Bence en iyisi yeşil. R G B.
Kırmızı, mavi, yeşil. Biliyor musunuz aslında renk, bütün renkler üç ana renkten oluşuyor. Kırmızı, mavi, yeşil. Şu be-, siyah ve beyaz değil. Ondan bahsettim. Onlar, onlar da bana renk ama benim bahsettiklerim atıyorum turuncudur, pembe, cerçurt, yeşil. Yeşil değil zaten, yeşil ana renk. Aa, mermimiz bitebiliyor galiba. Geri doluyor. Vurdum. Acaba şöyle bitirsem ne olur? Mesela onu bitirme uğraşayım. Siz kaçın abi. Bitmiyor abi. Yolla. Oğlum oyun kastı lan. Son anda vurdum. Dediğim gibi acaba kötü sonda neler değişiyor? Jumpscare falan yoktur umarım. Çünkü ben öyle yani kalpten sorunlu bir insanımdır. Kaldıramam, kesin bayılır giderim. Kalpten sorun dedim, öyle büyük bir hastalığım falan yok. Yani öyle dert edecek bir şey değil, şaka yapıyorum. Çok korkanımdır anlamında. Bak yedi sekiz beş altı falan filan basıyorum, hiçbir şey olmuyor.
There's a new hero in town, and to stop the evil Lord Demonox from taking over the world, you need a soldier with the right tools for the job.
Bu bizim oyuncağımızdan.
Blast into action with the new Shadow Cruiser.
Got to Gmod. Bak Gmod göndermesi var.
Demonox attacks, Lone Wolf strikes back.
Sanırım bahsettim.
He's bigger, tougher,
Sus. Ben şunu izleyeceğim. Oyun sal bak, ben bunu izleyeceğim. Tamam sus ya. Sinatra. Neye gönderme bu? Force. Triple Tiger ne bu? Final Fiesta, Final Fantasy. Sinatra. Aa bak ben bunu hiç görmedim. Abi Duck Season açmaz herhalde. Oha lan. Duck Season. Şükür.
Aa, Battle Bros. Şey, Smash Bros. Mario. Falan filan. Ben nasıl oynanıyor bu? Bok gibi oyun. Tamam abi çık abi. Havuz Rankers. Bütün oyunları deneyelim abi. Bu mu yani? Nasıl lan? Ha! Hiçbiri ben değilim. Ben şu ben Boş ver. Neyse, neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bunun gibi video istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay arkadaşlar.